Kıymetli dostlar, hepinize selamlar. Olağanüstü bir dönemden geçtiğimizi her zaman söylüyoruz. Böyle bir dönemde doğal olarak biz medya mensuplarının da kullandığımız dile, ağırladığımız konuklara ve özellikle jargonlarımıza çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi size Türkiye ve Azerbaycan medyasından iki çarpıcı örnek vereceğim ve bana çok ters gelen bir durumu sizlerle paylaşacağım. Bunlardan birincisi Azerbaycan'daki ARB 24 kanalı ki bizim Türkiye'den de çok değerli hocalarımız, dostlarımız da bu kanalda sık sık beyanat veriyorlar, görüş veriyorlar. Geçtiğimiz günlerde Suriye ile ilgili bir haber verirken, oradaki PYD, PKK ile ilgili bir haber verirken başlıkta Türkiye'den Suriye'deki Kürt rejimine haberdarlık şeklinde bir başlık kullanmışlar. Görselde gördüğünüz gibi. Bu çok yanlış. Eğer kasıtlı değilse çok büyük bir cahillik ama kasıtlıysa daha da büyük vahim bir hata. PYD, PKK, YPG ne zamandan beri Kürt toplumunun temsilcisi oldu? Yani lütfen arkadaşlar böyle basit hatalar yapmayalım. Yani ben kesinlikle ARB 24'e böyle bir hatayı yakıştırmadım. İkincisi ise bu sefer Türkiye'deki kanallarla ilgili, özellikle Habertürk ile ilgili bir durum. Bildiğiniz gibi Rusya, Suriye meseleyle ilgili ve birçok konuda çok sayıda konuk ağırlıyor. Habertürk başta olmak üzere Haber Global vesaire, ulusal kanallar Türkiye'deki. Burada bir zat dikkatimizi çekiyor. İkbal Dürre diye, güya doçentmiş kendisi. Rusya'dan işte katılıyor genelde. Fakat arkadaşlar bu İkbal Dürre denilen zat açık açık PKK'lı olduğunu, PKK'lı kimliğini gizlemeyen tam bir vatan haini, tam bir Türk dünyası düşmanı. Başka analiz kalmamış gibi, başka hiçbir uzman konu kalmamış gibi zırt pırt ikide bir Habertürk'ün ve diğer haber kanalları bu zatı ekranlara çıkarıp konuk edip bir de onore etmesi, inanın ki benim çok kanıma dokunuyor, ağrıma gidiyor. Bu konuda buradan bir kez daha kendilerini uyarmış olalım. Lütfen seçtiğiniz konukların siyasi kimliğine, duruşlarına da dikkat edin. PKK'lıların propaganda malzemesi haline gelmeyin. Kalın sağlıcakla.